Meydana geldiğinde hukukunda 40-50 yılda başlamıştır. Sorunlar meydana gelince de sosyal hayatta meydana gelen problemler arasında bir adalet, bir de mülkiyeti kuralı. Kişisel verilerle alakalı ve Almanya'da elektronik ortama aktardık ya birileri ele geçti arkadaşlar. Kişisel verilerin korunmasıyla alakalı yasal düzen 50 yıl önce süreci işte kişisel verilerin korunmasıyla alakalı ve kişisel verilerin korunmasıyla alakalı ilk yükler altına girmiş oldu. Bakın buradaki amacımız şu, yani artık bu varlığı inkar edilemez bir durumsa bu durum karşısında ne yapılabilir? Aslında hukukun aradığı çözüm budur yani. Bir problem meydana geldiğinde, hukuki bir sorun meydana geldiğinde bunun çözümü nasıl olacak? Buna kafa yoruyor. Dolayısıyla kanunların aslında çıkış gerekçeleri de olaylar. Bu abartı mı? <laughs> Yani biraz abartmışlar ama yani. Ama böyle arkadaşlar. Yani şimdi bir selfie hikayesi var ki hakikaten çok ilginç deneyimler. Siz de görmüşsünüzdür internette. Dünyada belli bölgeler var. İnsanlar oradan selfie çekerken düşüp ölüyor arkadaşlar. Yani veya bilgi işlemi olmayan KVKK. Dolayısıyla burada hukukçular ve bilgi işlemciler oturmuşlar.